Baksana babamın ikizini buldum.
Elif, verelim mi? Bu ne kadar benziyor bu babama.
Ay evet, değil mi?
Babama.
Çok benziyor. Sipariş verelim mi Kuzey?
Evet.
Verelim Kuzey. Oo Kuzey çok pahalıymış ya. Oo çok pahalıymış ya. 3500 dolarmış. Neyse bir şey olmaz, yaparız. Kartıma gireyim. Kaydedelim. Evet. Tamam Kuzey, sipariş ettim. Gel bu haberi annem ve babama söyleyelim.
Tamam Elif.
Koş Kuzey, yarış yapalım. Koşamıyorum ki ayaklarım. Anne baba. Anne baba. Anne baba.
Ne oluyor Kuzey Elif?
Size çok güzel bir haberimiz var.
Ne haberi ya? Berat uyansana. Uyuyor bu da ya. Ne haberiniz var?
Ne oldu ya? Şeker?
Babamın ikizini sipariş ettik.
Berat aynı sen.
Ne?
Baksana.
Kuzey düşüyordu.
Berat bu sen değil mi?
Haydi o resmi ne zaman çektim ben?
Ben de bilmiyorum. Çocuklar nereden sipariş verdiniz?
Amazon'dan.
Yine mi?
Ya sadece saçmalamayın ya, ben maç izlemeye gideceğim.
Senin kartından.
Ne maç izlemesi Berat, kimin maçı var?
Galatasaray Fenerbahçe maçı var.
Oo çocuklar.
1000 dolar verdik.
Ya ben geç kaldım, hadi hadi.
Berat senin ikizin gelirse ne yapalım?
Ya uğraştırmayın beni. Hadi.
Allah Allah, gitti görüyor musunuz?
Ya birazdan gelir zaten.
Aa birazdan gelir diyor Elif de. Tamam Berat görüşürüz, bay bay. Dinlemeden çıktı gitti ya. Oturun çocuklar.
Yeah!
Elif kapı çalıyor çocuklar.
Ne oldu?
Yoksa dediğiniz kargo mu? Gelin bakalım.
Evet olur.
Aa gerçekten bu kadar hızlı mı geldi? Eyvah dur Kuzey dur, sen taşıyamazsın.
Kuzey taşıyamayacaksın.
Dur baba, ablan da yardım etsin anneciğim, baban da yok, nasıl taşıyacağız? <gasps> Elif çok ağır değil mi?
Ah.
Bayağı bir ağır. Tamam öyle taşıyın o zaman, ikiniz yardım edin. Yavaş yavaş yavaş. Ha. Bu ne ya, tabut taşıyor gibi taşıyor. <laughs> Dikkat edin. Kapıyı örtelim. Siz götürün. Ben hemen kapıyı örteceğim, tamam mı? Gidin gidin. Yavaş yavaş yavaş. Allah kaldıramadınız. Ben de yardım edeyim. Hadi Elif'ciğim. 3, 2, 1. Hadi kalkacak. Evet çok güzel çok güzel. Heh. Hadi şöyle koyun koyun koyun. Dik koyalım bunu bu sefer. Allah.
Hayır ya.
Dik koyalım. Heh. Hadi açın. Ah, kargomuz geldi ama babandan önce açmasa mıydık Kuzey Elif?
Açalım açalım.
Durun bakalım kime gelmiş, şurada yazıyor mu? Evet Berat Bilen yazıyor. Hadi açın bakalım, ben de merak ettim. Aç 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 aç. Yani gerçekten dediğiniz gibi ikizi mi acaba? Evet süper. Açın bakalım. Ay bu ne? Bir kumanda çıktı içinden. Hem de böyle ışıklı ışık. Bu ne? Çocuklar bu babanızın kopyası resmen. Nasıl yapmışlar? Ama bu çok böyle donmuş gibi duruyor. Kuzey şunun tuşlarına bas bakalım. Açılacak bir yeri var mı? Dur.
Ayağa kalk.
Dur bakalım, gözünü açmak için basılı tut bir aç. Basılı tut, basılı. Basılı tut bakayım gözlerini açacak mı?
Diyorum.
Açtı. Kuzey.
Ayağa kalk.
Evet. Dur bir selam. Allah kutumuzu kırdı. Selam. Sen kimsin?
Bana gel.
Merhaba.
Sen kimsin?
Bana gel.
Ben Burak. Berat'ın ikizi.
Burak'mış üstelik. <laughs> Çok komik. Kuzey ne yapacağız biz bu ikiziyle?
Bana gel.
Kuzey diyor ki bana gel. Kuzey sen emir eri yaptın bunu yalnız ha şimdiden.
Gel çocuk, oyun oynayalım.
Aa, sesi de çok farklı.
Dışarıda mı?
Hayır, burada.
Aa, oyun falan oynayalım diyor ya. Bu gerçekten Berat'ın mankeni gibi bir şey Elif, bakar mısın?
Ebeli.
Çok farklı. Oyun da oynuyor bu. Elif, Elif bakar mısın?
Ebe.
Ebe değilim oynuyor.
Ebe.
<laughs> Yalnız bu çok korkutucu bakıyor ya.
Ebe.
Senin gözlerinde bir şey mi var? Ama sanki böyle gözlerinden ışık geliyor gibi. Çocuklar, bu Burak'ın gözlerinden ışık gelmiyor mu? Çok farklı değil mi? Siz de korkmuyor musunuz? Bayağı bir farklı. Niye dondu? Ne oldu?
Gel bakalım çocuk.
Anneciğim ne oldu?
Abi.
Ya bırakır mısın? Babası gelecek şimdi Kuzey'in, bırak diyorum.
Bıraktım.
Nasıl bıraktın öyle?
Sen dedin bırak diye.
Attın resmen, bırakmadın.
Hayır, sen dedin bırak diye.
Kumandasını getirin, çok konuştun.
Hayır, sen dedin bırak diye.
Elif konu sustur.
Hayır, sen dedin bırak diye.
Elif baga girdi baga.
Hayır, sen dedin bırak diye.
Bas. 1, 2, 3. Bastı. Elif. Elif ne yaptın? Bozdun. Mankeni bozdun. Dur. Şurada da numarası yazıyor. Kuzey bu QR kodu mu yoksa? 56.435 QR kodu olabilir mi?
Göbüşlerine bak.
Ne yapacağız? Elif çalıştır bunu. Pili mi bitti yoksa?
Çalış.
Heh, çalıştı galiba.
Beni uyku moduna aldınız.
Uyku moduna mı aldık? Ne yapacağız peki?
Evet.
Tarif et bize.
Şu an açtınız zaten.
Açtık mı? Tamam. Peki Kuzey'le oyun oynayabilir misin?
Şu an oyun modunda değilim Kuzey.
O zaman oyun moduna al Elif bunu.
Oyun moduna alındın.
Heh, aldı galiba. Ya <laughs> Kuzey.
Merveler.
Ya satarım, bal satarım, usta ölmüş ben satarım.
Bu ne kadar koyup baban görse gülme krizine girer.
Ya satarım, bal satarım, usta ölmüş.
Yalnız Elif bunların gözleri çok gizemli.
Evet. Ya satarım, bal satarım, usta ölmüş ben satarım.
Bakar mısın be? Gözüne baksana.
Ya satarım, bal satarım, usta ölmüş ben satarım.
Aa, göz... Allah! Yavaş!
Ya satarım, bal satarım, ben satarım.
Yavaş yavaş! Elif durdur şunu! Yine çok hızlandı. Ay! Elif bastın mıydı? Elif krize girdi.
Şu an durdur modundayım.
Burak bak beni dinle Burak. Şimdi babamız gelecek. Evimizin babası gelecek. Bizi böyle görürse mahveder.
Berat mı?
Evet şimdi diyecek ki bu evin bir tane kralı var. Bu da ikinci kral mı diye sinirlenecek.
O zaman onu atalım.
Elif ne diyor? Babanızı atacakmış.
Bu evin bir tane kralı var.
O da Berat.
O da benim.
Hayır Burak değil. Berat değil mi çocuklar?
Burak Berat.
Evet karıştırdık yani.
Burak bana hiçbir şey yapamaz.
Kuzey bir dakika, ablan onu durdurduk.
Şu an durma modundayım Kuzey.
Durma modundayım diyor.
Dur başla.
Başlat.
İsterseniz beni spor moduna dalabilirsiniz.
Spor modu mu? Elif al bakalım spor.
Parmağını alındı.
Bas bakalım. Bastı. Spor modu nasılmış? Kuzey'in de işine geldi. Gel Elif gel, biz de gidelim yanına, neler yapacak. <gasps> Ayağına düşürürsün yavaş. Bak ayağın kırılırsa sen bir daha sipariş veremeyiz.
Hayır.
Nasıl taşıyorsun?
Ben spor modundayım.
Oo baksana Elif spor modunu aldı.
Benim gerçek.
Kuzey de aldı. Elif senin yok mu? Sen de spor yap bu babanın ikiziyle. Bayağı bir yaptı sana. Aferin, tebrik ediyorum. Kumandayı... Bunu böyle var ya durdurmak lazım. Bakar mısın?
Yeter artık, devrelerim yanacak, durdurun.
Bence de Elif <laughs> devrelerim yanacak.
Durdurun.
Durdurduk mu? Durdurduk galiba. Elif kumanda sende dursun anneciğim. Gel. Gel birlikte.
Ebe oyun modundasın.
Oyun moduna.
Hayır, yeter oyun modu.
Tamam. Sen hiç acıkmıyor musun?
Hayır, ben şarjlıyım.
Şarjlı mı? Senin şarjın nerede?
Şimdi şarjım iyi.
Ah. <laughs> Şarjı bitti.
Şarjım doluyor.
Kuzey öyle şarj mı olur? Bekle. Power nerede? Çocuklar power nerede? Elif burada bir belgesi. Oku bakalım anne. Dur dur dur, bir şeye takalım. Elif dur, şuraya şarj aleti değil mi? Elif git sırtına doğru bunu tak.
Anne bu ne?
Bataryası anneciğim. Doldurur belki, azıcık doldursun. Kuzey o açıklaması anneciğim, o değil. Dur ablan yapıyor. LG'den göndermişler bir de ya. Amazon nereden gönderir? Dıdıt dıdıt dıdıt. Evet oluyor galiba.
Yeter.
Oldu mu?
Yeter artık.
Doldu mu?
Yedek batarya takıldı.
Oo yedek bataryaymış Elif, sen iyi misin ya? Biz Berat'ı gönderelim, seni alalım.
Yağ satarım, bal satarım.
Allah Allah yine.
Evet.
Elif ya ne yapacağız bununla?
Ustam, ben satarım. Yağ satarım, bal satarım.
Sürekli yağ satarım. Buna komik videolar izletelim mi?
Yağ satarım. Allah!
Bu ne? Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey yavaş yavaş.
Evet. Yağ satarım, bal satarım.
Elif şunları durdur kızım ya, olmuyor böyle.
Nasıl bunlar izle.
İzleyek bunları diyor. Allah dur dur. Elif koş, cama çarptı. Koş koş koş. Elif dönder. Dönder, camı kıracak. Dur dön. Dönder Elif şimdi, dönder.
Ben.
Sağa dön.
Evet.
Bunun gözleri niye böyle korkutucu bakıyor ya?
Yağ satarım, bal satarım, ustam.
Kocaman açıyor gözlerini.
Yağ satarım.
Elif buna biraz iş mi yaptırsak, ne yapsak? <gasps> Kuzey kutunun içine girdin, yapmasana oğlum. Bu yine baga girdi. Oyunumuz baga girdi, haberiniz olsun. Bakar mısın, hızlı hızlı koşuyor. Ne yapacağız bunu ya, bir yere göndersek artık. Elif durdur durdur şunu, bak durmuyor. Sen durdur. Hah, tamam yeter artık. Şimdi sen bunun ismini biliyor musun?
Biliyorum.
Ne ismi?
Lifa.
Hayır.
Hayır, Elif o.
Life.
Tersini söyledi.
File.
File. Şunun ismi ne?
Bu Güney.
E sen ama bu zeki değil ki, Amazon'dan Çin'den getirdik. Ne olacak yani işte Çin.
Güney bu.
Çin'den get. Temu'dan mı getirdin yoksa Elif?
Benim ismim Yezuk.
Senin ismin Sacit.
Hii, yanlış söyledi. Hayır.
Sacit senin ismin.
Hayır, Sacit değil benim ismim. Seni yanlış getirtmişler. Ben seni geri göndereceğim. Gir kargoya. Gir.
Evet.
Berat gelmeden gönderelim. Berat diyecek ki Temu'dan aldığınız Berat anca bu kadar olur diyecek. Heh. Kapat Kuzey. Kapat bakalım, tekrar götüreceğiz kutuyu. Evet. Allah. Kuzey gerçekten Elif baksana, kumandasını da koy. Baban gelmeden göndereceğim kızım. Baban çok sinirlenir. Bir tane Berat yeter bu eve. Heh. Örtün kutusunu. Örtün kutusunu. Ay baygın gibi de duruyor. Bunu nasıl götüreceğiz şimdi? Burayı da örtün. Tamam. Kuzey dur. Şurayı da örtelim.
Elif sen de oraya.
Hadi bakalım Elif, şu tarafı da ört.
Ben kaç yapacağım şimdi.
Ne yapacaksın anneciğim? Dur şunu bir gönderelim de ondan sonra. Kuzey dur dur, 3 2 1 yapayım, kutu fırlasın. Çekil yoksa baban gelecek. Evet, hazır mısınız? 3, 2, 1. Aa, Elif.
Anne!
Temu'dan babanın ikizini verdiniz, gönderdik.
Anne tam atlayacaktım.
Ne oldu?
Şöyle tam atlayacaktım, şöyle oldu.
Tam da o kısımda aldım. Çocuklar şunları kaldıralım da babanız görmesin. Elif sen ne açtın?
Apple Touch.
Elif Apple Touch açmış. O ne ya anneciğim ya, şimdi baban gelecek. Baban demeyecek mi benim ikizimi daha getirmediniz mi diye.
Anne.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım. Ne oluyor?
Dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Durun.
Ya ne oluyor?
Durun. Ya kavga etme.
Çocuklar yapmayın öyle. Berat bunlar ne yapıyor?
Ya birbirlerine çekiyorlar.
Çocuklar çekiştirmeyin. İkiniz de yiyeceksiniz. Tamam mı?
İzleyeceğim. İzleyeceğim. Ya anne, anne, anne. Ders çalışıyorum, bana meyve tabağı getirir misin? Ya of ya, bu annem beni niye duymuyor? Baba, balya sütümü yapar mısın? Babam beni neden duymuyor? Gidip de bir Elif'e sorayım. Elif. Ne oldu Kuzey?
Babam beni duymuyor ya.
Ya benim de annem duymuyor Kuzey. Bunlar ne yapıyor?
Evet.
Kuzey ya gel bunlara bir kışkırtma yapalım.
Ne kışkırtması?
Abla kardeş kavgası yapacağız. Onlar da gerçek sanacak, tamam mı?
Tamam.
Başlıyoruz. Ya Kuzey ya niye kırıyorsun bunu? Ben kırmadım. Ya nasıl kırmadın?
Berat, Berat ne oluyor ya? Berat.
Hayda ne oldu?
Berat yukarıdan kavga sesi geliyor. Kuzey ile Elif kavga ediyorlar galiba. Koş koş. Ay. Aa. Bunlar hiç kavga etmezlerdi. Ne oluyor ya? Ay Berat dur. Berat çabuk ayır. Neredeler?
Niye kırıyorsun?
Durun.
Hadi abi.
Elif niye bu kadar bağırıyorsun?
Ne oluyor? Sakin. Evet oluyor. Bir dakika.
Dur dur.
Bir dakika.
Durun. Durun.
Ya ne oluyor?
Ya kavga etmeyin çocuklar.
Bakın. Bakın aşağı gelin. Aşağı gelin, size sürprizim var.
Hayır Kuzey. Kuzey hastasın zaten.
Berat bunları al. Aynen kucağına al bakalım. Elif sen de gelir misin?
Hop gel Kuzey. Hayır hayır Kuzey hayır.
Saçmalamayın, nefes nefese kaldım.
Hayır dur.
Durun.
Beni dövüyorlar.
<laughs> Elimden tut bakalım. Aşağı iniyoruz, size sürpriz var. Berat sen ne hazırlıyordun onlara?
Meyve.
Aa, meyve tabağı.
Ananas.
Hadi gelin bakalım.
Hayır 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 Elif dur.
Gelin. Allah Elif.
Ya anne ben de ayak yiyorum arada.
Tamam gel gel, bir şey olmaz.
Yeter.
Ne oluyor ya, siz niye kavga ettiniz söyler misiniz?
Ya Kuzey beni dövüyor ya.
Makyaj malzemelerimi kırıyor ya.
Hayır ya, Kuzey öyle bir şey yaptın mı anneciğim? Yaptın mı oğluşum? Ha?
Yapmış.
Bak ya, tamam gelin sakinleşin. Aşağı iniyoruz şimdi. Elif gel. Elif'i tutamıyorum şu anda. Yürü in bakalım. Saçmalamayın, siz hiç kavga etmezdiniz. Niye böyle yapıyorsunuz? Hadi yürü bakalım. Aşağı inin. Elif ne yapıyorsun?
Dur oğlum.
Elif oradan inilmez. Allah'ım ya Rabbim. Nerede tehlikeli iş var?
Ya hayır.
Ne oldu Berat?
Burnumu sıkıyor ya. Öyle yapıyor bana.
Berat ilk defa bunların böyle kavgalarını gördüm. Hiç kavga etmezler arkadaşlar. Bu sefer bizi şaşırttılar. Ne oluyor? Tamam gelin hadi buraya oturun. Berat sen meyve mi hazırladın?
Spiderman.
Meyve hazırladım gel. Hayır hayır yeter.
Gelin. Hayır yeter artık. Gelin bakalım.
Yeter ayrıl.
<laughs> Durun.
Ayrıl.
Berat ne oluyor bunlara?
Ya ayrıl.
Berat sen altta kaldın.
Ya ayrıl yeter.
Tamam meyve tabağı hazırlayacağız artık. Gelin. Evet oturuyorsunuz. Elif buraya.
Ayrıl otursunlar sahilden.
Hadi. Tamam. Elif burada otursun. Kuzey burada otursun. Kuzey'e bak ya. Muay Thai'ye gidiyor ya arkadaşlar. <laughs> Neydi?
Ne?
Ne oldu?
Muay Thai.
Vay. Komik oldu, annemle babamın haberi yok.
Elif meyveleriniz geliyor. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Masa getirelim. Berat masa getiriyor musun? Getir bakalım masalarınızı. Güzelce ne masada yiyorsunuz. Ne oluyor ya?
Şuna bak şuna.
Tamam birlikte yiyeceksiniz. İkinizin.
Hadi yiyin.
Ya ne oluyor? Çocuklar yapmayın öyle. Berat bunlar ne yapıyor?
Ya birbirlerine çekiyorlar.
Çocuklar çekiştirmeyin. İkiniz de yiyeceksiniz. Tamam mı? İkinizin de bu meyveler.
Ne?
Ya saçmalıyorsunuz ama. Allah Allah. Şunların yaptığına bak, aşk olsun. Tamam güzelce meyvenizi. Kuzey. Kuzey sakın koltuğa dökme. İyi bir fikir mi yaptık bilmiyorum ama <laughs> ejder meyvesi yiyorlar. Hadi güzelce ne yiyin bakalım. Yiyor musunuz? Hadi güzel güzel yiyin bakalım. Kuzey dudağın nasıl oldu öyle ya?
Elif geviş getir.
<laughs> Kırmızı kırmızı oldu. Elif ne oldu?
Buram. Bana niye?
Ne oluyor?
Ne? Ne?
Saman Tamam.
Ablasına laf sokuyor şu anda.
Samanını ye diyor.
Elif neyse anneciğim bak kavga dövüş istemiyorum lütfen ya, siz abla kardeşsiniz. Neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Kuzey, Kuzey bırakır mısın? İkinize bu meyve tabağı, tamam mı?
Ananas.
Hadi birlikte ananas yiyin bakalım. Birlikte yiyin. Elif hala ters ters bakıyor <laughs> Kuzey'e.
Ne?
Niye bakıyor bilmiyorum ama.
Veletler en çok ananas yermiş.
Elif, Kuzey sana velet diyor bu durumda.
Kuzey.
<laughs> Ya.
Ne diyeceğim sana biliyor musun?
Hayır, yeter artık.
Samancının kızıyla evlendiysen bana ne?
Aa, <laughs> yarabbim yarabbim. Tamam Berat, hadi gel biz mutfakta kahve yapıp içelim. Güzel güzel yiyorsunuz meyvenizi. Bak kavga falan istemiyorum. Tamam mı? Anlaştık mı? Hadi biz de kahve koyalım kendimize de bari kahve yapalım değil mi? Çocuklar bayağı bir üzdüler bizi.
Kuzey ya annem gibi bizi gerçekten kavga ediyoruz sandı.
Evet.
Oh, ziyafet çekiyoruz. Onlar bize böyle çağırdığımızda gelmezlerse biz de onları böyle çok güzel bir hadlerini bildiririz. Sen bu ejder meyvesini benim burnuma süreceksin şimdi, tamam mı? Sonra annem de ben ağlayınca tabii içeriden gelecekler. Yine ne oldu ne oldu diye gelecekler. Onlara ikinci kışkırtma olacak. Bir. Anne! Anne!
Berat, Berat ne oluyor? Koş, kavga var.
Ya yine kavga diyor.
Kavga ediyorlar. Koş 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 koş. Elif, Elif ne oluyor?
Ay, burnuna vurmuş.
Kuzey.
Kuzey niye burnuna vurdun?
Kuzey niye öyle bir şey yapıyorsun ablana? Elif ne oluyor burnuna?
Dur dur bakayım dur.
Dur dur. Elif, Elif ya.
Sadece bu ejder meyvesi bu.
Ejder meyvesi sürmüş ya. Ejder meyvesi mi sürdü anneciğim? Onun için mi kavga ediyorsunuz?
Bu ne ya?
Dur ıslak mendil.
Çok kırmızı olmuş ya.
Islak mendil yok mu? Islak mendille silelim. Oğlum ablana niye böyle şeyler yapıyorsun? Niye uğraşıyorsun ablanla?
Küçüğü burada.
Anneciğim ağzına bak, kıpkırmızı oldu ağzın. Koy. Ejder meyvesini koydun mu? Çok seviyorsun. Elif, Kuzey yeter artık ama.
Aa.
Kendinize gelin, saçmalıyorsunuz. Bak düzgün.
Gelin.
Tamam düzgün durursanız ATV turu yaparız birlikte. Hep birlikte markete de gideriz, anlaştık mı?
Evet.
Ama güzel durursanız.
Al Elif'ciğim burnunu sür.
Al. Babam peçete verdi.
Yarın özel günümüz var babamla.
Tamam ne yapacaksın yarın özel günümüz var babamla diye. <laughs> Elif'in bir planı var.
Yok yok. Hadi ben yarın şehir dışına gidiyorum.
Elif galiba bir şey alacak.
Hayır alacaksın.
<laughs>
Ya ben İstanbul'a gidiyorum yarın.
Ya baban almayacak galiba Elif.
Hayır. Silindi mi?
Geçti, birazcık kırmızı kaldı ama anneciğim bir şey olmaz. Tamam hadi oturun bakalım, bir kahve içirmediniz ya. Hah.
Sadece Elif benden 150 bin liralık tablet istiyor.
İstiyor, mecbur alacağız yani Elif taşım istiyorsa.
Hayır. Hayır almayacağım.
Alırız Berat, bir şey olmaz.
Param yok.
Hadi çocuklar ne yapıyoruz biliyor musun şimdi? Biz bahçeye çıkıyoruz. Bak lütfen kavga falan istemiyorum.
Elif'in bana bakışına bakar mısın?
<laughs> Elif, Elif çok kötü.
Anne tamam git istediğin tableti al.
Al bakalım para.
500 TL var.
Yeterse eğer.
Buna hiçbir şey yapmaz.
<laughs> Tamam. Hadi biz kahvemizi içelim. Akıllı akıllı durun, tamam mı? Ay bunlar niye böyle kavga ediyorlar Berat? Bunlar hiç böyle kavga etmezlerdi.
Hep senin yüzünden sadece ya. Çünkü çocukları ayrı ayrı doğramamız gerekiyordu meyveleri.
Doğru. Geç hadi. Hadi bahçede birazcık kahve keyfi yapalım baş başa.
Biz de şimdi dördüncü kavgamıza başlıyoruz. Oraya gidip ne yapacağız biliyor musun? Gel kumandalarla.
Kumanda.
Kumandalarla işte şey yapacağız. Kumanda. Gel. Kumandayı getir oradaki.
Kumanda.
Kumandayı getir çocuğum.
Kumanda. Kumanda.
Canım oğluşum yürümeyi öğreniyor.
Kumanda. Kumanda.
İzleyeceğim. İzleyeceğim. Bırak. Bırak. Ya bırak.
Ama çok güzel değil mi Berat ya?
Evet ya, sadece son güneşleri yaşıyoruz.
Berat! Berat koş koş koş, pencereden ses geliyor. Bunlar ne yapıyorlar? Dur yavaş yavaş düşeceksin yavaş.
Ya.
Ne oluyor? Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Ya durun durun. Durun.
Bir dakika, bir dakika.
Durun, hayır hayır.
Ne oldu?
Dur dur Kuzey.
Kumandayı ikiye böldünüz.
Sadece ben dayak yiyorum.
<laughs> Ya Berat.
Ben dayak yiyorum.
Kuzey'i tutamıyoruz da. Berat bunları bir oturtturur musun? Ne oluyor yine?
Ya sadece oturtturamıyorum.
Ben izleyeceğim.
Saldırıyorlar.
Ne kavgası yapıyorsunuz?
Velet Kuzey benim.
Ne oldu ki söyler misiniz?
Ay velet ben izleyeceğim.
Elif, Elif ne olduğunu?
Kumanda bende.
Elif ne olduğunu söyle.
Dur.
Velet. Ha?
Ne oldu?
Kumandayı şey yap.
Kumanda kavgası mı yapıyorsunuz?
Kumanda için mi kavga ediyorlar?
Bunlar film izleyecekler galiba.
Velet.
Al.
İkisi aynı filmi izlemiyor.
Dur dur. Dur bekle.
Ne oldu? Durun, babanız çaresini buldu.
Al bu kumanda senin. Bu kumanda da senin.
Al bakalım iki tane. Anlaştık mı?
Ben ilgilenmem.
Al bu kumanda da benim olsun.
Hayır. <laughs> Resmen kumanda kavgası yapıyorlar ya. Kuzey'i tutamıyoruz. Bakar mısınız? Tut Berat Kuzey'i.
Al.
Hadi gidiyoruz. Kızım niye kavga ediyorsunuz ikide bir ya?
Bana bir sarı dihtir.
Allah Allah. Bir kahvemizi içirmediniz.
Ya ben bilmiyorum.
Ya kavga edip durmayın bak, yeter 50 kere çağırdınız.
Ya hadi hadi ATV sürelim biraz.
Bence de hadi. ATV sürelim, gelin bakalım.
Bak bende 3 kumanda var.
Berat, Elif nereye çıktı?
Ya ne kadar yaramaz çocuk ya.
Spiderman, Spiderman.
Vallahi. Hadi ATV sürelim. Gelin bakalım. ATV turu yapacağız, hopla.
Aa!
Evet, küçük ATV kimin? Kuzey dur, ablasını kışkırtıyor.
Spiderman, Spiderman.
Ablan düşer, dur. Gel.
Oğlum sen.
Evet, dikkat edin.
Bana ne? Bana ne?
Hadi gelin. Ne yapıyorsun Kuzey, kendine gel artık Elif. Elif hopla bakalım. ATV'ye gidiyoruz şimdi, ATV turu yapacağız, gel. Geç bakalım.
Şimdi 5. kışkırtmamıza geldi. ATV'de kavga yapacağız. Hadi gel.
Ne oluyor? Berat, Berat koş. ATV kavgası yapıyorlar.
Ne oldu yine?
Ya anahtarı arıyordum, ATV kavgası yapıyorlar.
Yine mi?
Evet evet, durun. Çocuklar durur musunuz? Kendinizi çekiştirmeyin. Aa Berat bakar mısın? O kadar hızlı gidiyorlar.
Kuzey. Ya of.
Bekleyin. Çocuklar bekleyin dedim. Ne oluyor? Aa şuna bak ya. Bildiğin ATV kavgası yapıyorlar. Ya siz niye böyle oldunuz bugün? Söyler misin?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz diyoruz. Kuzey neden böyle oldunuz? Ha?
Bilmiyorum.
Ayrı ayrı durun artık, yeter, bıktım.
Nereye gittiler?
Biri bu tarafa bindi, biri bu tarafa bindi.
Hayır. Kuzey gel, buna biniyorsun.
Ablanla.
Hayır.
Aynen, siz ablalı kardeşli biniyorsunuz.
Buna biniyorsun.
İstemiyor. Sen de mi istemiyorsun Elif?
Evet.
Berat doğru söylüyorsun. Bunları bence ayıralım. Ben oraya geçeyim, sen bu tarafa geç o zaman. Ayrı ayrı binsinler. Elif'ciğim hazır mısın?
Hadi hadi Kuzey.
Berat ne yapıyorsun?
Sadece ikisi aynı ATV binsin.
Küçüğe mi binecekler?
Belki barışır, anlaşırlar.
Berat bunlar barışmazlar ya, emin misin?
Barışır.
Ben süreceğim diyor. Baksana Kuzey. Aa, hayır.
Hadi ablana sarıl.
Sarıl bakalım ablana. Evet. <laughs> Ya Berat bunlar anlaşamıyorlar. Bir dakika dur.
Elif yavaş.
Dur dur dur. Siz galiba ikiniz aynı ATV'de olmayacaksınız. Belli oldu yani. Elif dur bekle bakalım. Bekle babanı. Ve baban da çıkacak. Kuzey sen o tarafa alıyoruz o zaman. Alalım. Elif durur musun? Baban göstersin anneciğim. Yoksa sen galiba <laughs> çarpacaksın. Elif, Kuzey atla sen babanın yanına geç. Olmuyor çünkü. Heh. Atla bakalım. Atla babanın yanına. Dur Elif bekle bakalım. Allah dur, Elif'in saçı toz oldu, iyice sinirlenecek. Tamam bir şey olmaz anneciğim, azıcık bir toz oldu. Hadi geç bakalım Kuzey. Ne oldu?
Ben süreceğim.
Ben süreceğim diyor. Elif de hemen çıkıyor. Gel bu tarafa gel o zaman. Elif ben de geliyorum, bekle. Geldim geldim geldim. Dur anneciğim dur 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 dur. Geldim aşkım. Bineyim mi? Bineyim. Elif ne yapıyorsun, beni bekle. <laughs> Dur dur. Çek bakalım ayaklarını. Heh, çektin mi? Tamam. Ay bindik galiba. Bunlar niye çıkmıyorlar daha? Dur aşkım bekle. Birlikte gidiyoruz. Mahalle turu yapalım birlikte. Arkadaşlar yine kapalı. Trafiğe kapalı yerlerde sürüyoruz. Gördüğünüz gibi mahallemizde sürüyoruz. Zaten plaka yok. Geliyorlar Kuzey'le babası. Arabamızın oradan geçelim hadi. Şuradan. Sağa doğru dön bakalım. Geliyor musunuz? Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey gidiyor. Hadi. Allah Elif. Elif burada bile kavga çıkarmayın. Yarış falan yok. Tamam mı? Aa! Elif ne yaptın? Ağzımız yüzümüz toz ettiler bunlar ya bizim. Çok hızlı gidiyorlar. Her yeri toz ettiler arkadaşlar. Bakar mısınız? Dur anneciğim dur. Ay. Heh. Gidiyoruz şimdi.
Gel beraber iki tur atalım.
Kuzey. Bakalım Elif, arkadan çekiyorum seni. Elif geliyor şu anda. Hayır anneciğim. Çarpma çarpma çarpma. Gel bakalım gel bakalım gel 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 gel. Elif güzel mi? Elif çok seviyor ATV sürmesini, bakar mısınız? İlla süreceğim illa kaçıracağım dedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine trafiğe kapalı yerlerde sürüyoruz. Galiba babamla Kuzey'in benzini bitti. O kadar yaramazlığının sonu yani. Eyvah Mı yoksa? Yolda kaldık sanmıştım. Gidiyor geliyor arkada. Çalışmıyor mu? Elif bak o kadar kavga ettiniz, gördünüz mü? Düzelmiyor da ya. At.
Hadi gidiyorum.
Hayır öyle gidemeyiz. Nasıl gideceğiz?
Şey çıkmış.
Ne?
Bir şey düşmüş.
Bak şu. Para mı ne çıkmış?
<gasps> Farı düşmüş diyor. Elif sen de kapat bari. Benzini bitmesin. Benzin biterse nasıl gideceğiz? Bir tanesiyle. Bu da giderse temelli burada kalırız. Bizim evler de arka tarafta arkadaşlar.
3, 2, 1. Biz size şaka yaptık.
Ne oluyor ya? Ne şakası?
Biz şaka yaptık size. Biz Kuzey'le kavga etmedik.
Ya inanmıyorum size. Sabahtan beri birbirinizi yediniz. Berat duydun mu? Berat burada ATV'nin derdine düştü.
Ne sahilde ya?
ATV'si bozuldu galiba. Çalışmıyor.
Bunu nasıl götüreceğiz? Eve nasıl gideceğiz?
Ay ne bileyim vallahi, çocuklar bana şaka yaptığını söyledi. Biz kavga falan etmedik dedi. Sarıldılar. Sarılın babanız baksın bir. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bize şaka yapmışlar. Ben biliyorum zaten siz normalde birbirinizi çok seviyorsunuz. Şaşırdım niye böyle? Kuzey gel. Ablan süreceğim diyor da.
Çıkarım sizin şakanızı.
Vallahi ya ATV'yi çalıştıramıyoruz. Elif ne yapacağız? Hadi bir daha dene Berat. Yok. Eyvah burada kaldık. Elif Toş bekle bakalım.
Hadi yürüyerek gideceğiz eve.
Elif'inkiyle mi gidelim?
Şöyle gideceğiz. Böyle gideceğiz.
Nasıl? Böyle sürüyerek nasıl gideceğiz? Kuzey'i oturtturalım var. Kuzey otur bakalım.
Ben yaparım böyle.
Eyvah ATV'nin motoru bozulmuş Kuzey. Sen bin annem bin, yorulma sen. Bin bakalım.
Motor bozulmadı. Benzini bitti.
Biz gidelim, bunlar burada kalsınlar. Motoru bozulmuş, çalışamadı. Pardon benzini bitmiş. Dur. Bindim. Allah bindim galiba. Ay Elif yavaş. Geliyor musunuz? Aa! Elif çalıştı sonunda. Yavaş yavaş, yolu bilmiyorsun. Şaşkın kız. Dur babalığını çekeyim. Geliyorlar, bakar mısınız arkadaşlar?